Parasız dünya turumuzun 30. gününden selamlar. Bir ay olmuş ve hala otostop çekmedik. O yüzden bugün otostop günü. Tokyo'dan Fuji Dağı'na otostop çekmeyi deneyeceğiz. Otostop noktasına gitmek için 560 yene metro biletlerimizi alıyoruz. Metro ile başka bir metroya gidip 660 yene tekrar bilet alıp indiğimiz duraktan otostop noktasına yürümeye başlıyoruz. 400 yene atıştırmalık aldıktan sonra böyle tarlaların yanından geçerek, güzel yollardan yürüyerek, bazen ayçiçeklerine havanın sıcaklığından dert yanarak ter içinde bir saatin sonunda otostop çekeceğimiz noktaya ulaşıyoruz. Terimizin kurumasını beklerken kartona Fuji yazıyor ve otostopa başlıyoruz. Japonya'da otobanda beklemek yasak. O yüzden otobana bağlanan birçok kişinin uğradığı park ve dinlenme alanları oluyor. Buralarda otostop çekilebiliyor. Bir saatlik heyecanlı bekleyişin sonunda Japon bir çift bizim için duruyor. Çeviri üzerinden muhabbet ederek geçirdiğimiz yolculuğun sonunda Fuji Dağı'nı gören başka bir park alanına bırakıyorlar bizi. 1500 yene yemek ve kahvaltılık alıyoruz. Bugünkü plan yakındaki bir hiking rotasına tırmanıp kamp yapmaktı. Ama biraz geç otostopa başladığımız için ve havanın kararmasına da az olduğu için ne yapalım ne edelim derken kendimizi yine banklarda buluyoruz. Saatin geç olmasını beklerken video edit falan uğraşıyoruz. Hala YouTube kanalımızı bilmiyorsanız profildeki linkten ulaşabilirsiniz. Sonra banklarımıza yatıyoruz. Bakalım sabah Fuji Dağı'nı görebilecek miyiz?